Toplumun üzerinde söz sahibi bir idareci, yönetici. Fakat toplumlarını kandırıyor, toplumuna yalan atıyor. İdarecidir ama toplumlarına yalan atıyor. İdare ettiği kişilere yalan atıyor. Üçüncüsü, bu çok önemli Haşim Bey. Gerçekten çok önemli. Biz hep kibiri zannediyoruz ki sadece zenginde ve yakışıklı insanlarda var. Üstün özellikli insanlarda var zannediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin insanın yüzüne bakmadığı ve azapla müjdelediği, şiddetli azapla müjdelediği, tehdit ettiği üç gruptan bir tanesi de Haşim Bey, kibirli fakir. Fakirdir ama kimseyi beğenmiyor. Şimdi ben hmm, teyzeden dolayı tak, tabii teyzeden dolayı onlar gibi yapamıyorum. Teyzemiz bizi uyarmıştı. Yani ben yo ben istesem yaparım. Yo benim de var. Yani sürekli böyle kendini bir üst sınıfa koyup sanki kimseye ihtiyacı yokmuş gibi. Mesela bu çok ince bir hassas alan. Ee, Cenab-ı Allah Azze ve Celle müminlerin sıfatlarını, özelliklerini, güzelliklerini ifade ederken diyor ki o müminler kendileri ihtiyaç içinde oldukları halde çok müstahni davranırlar. Çok zengin gibi, ihtiyaçları yokmuş gibi davranırlar. Onurlu, şefre, şerefli bir davranış şeklidir o. Ama bir de kibirli davranış şekli var ki başkasını beğenmiyor. Başkasını değersiz görüyor, tenezzül etmiyor. O fakir haliyle ihtiyaç içinde olmasına rağmen kibrinden dolayı kimseye tenezzül etmiyor. Kibrini, yani o fakirliğini kimseye gösteremiyor. O kadar bir kibirlidir. Başkasını küçük görüyor. Zenginleri de beğenmiyor. İmkan sahibi olanları da beğenmiyor. Sürekli kendini çok üst seviyede zannediyor. Halbuki kendisinin de farkında değil.